Merhaba değerli arkadaşlar, kanalımdan Yakakent'ten Halil abimin mini bahçesinden selamlar, sevgiler. Evet, şurası da deniz arkadaşlar. Fasulyeleri çok güzel dökmüş maşallah, sübhanallah. Domatesleri de öyle.
Selamun aleyküm.
<laughs>
Biz annemle bugün köye geldik.
Daha köyümüze de çıkmadık. Halil abimdeyim. Yakakent'te. Hoşça kalın, sağlıkla kalın inşallah arkadaşlar.
Yukarıda videolar da gelir.
Oh, şu elmayı da göstermeden geçemeyeceğim. Dur şöyle.
Yukarıda videolar da gelecek.
Ebrar dur. Ay nasıl ya? Heh. İnşallah güzel güzel köy videoları atacağım sizlere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.